Şimdi ben BİM'de yine güzel bir ambalaj buldum. <laughs> Bu tamamen böyle hani Amerika'dan gelen ürünler ya da işte e, filmlerdeki gördüğümüz o büyük kocaman Amerikan ürünlerini anımsatıyor. Paket büyük, yazı büyük, ürün büyük. Yani font seçimi ve e, ambalajdaki dengesini sevdim. Bu sağdaki Brooklyn Köprüsü'ne gerek var <laughs> mıydı bilmiyorum. Soldaki o cookie görünümünü de çok sevdim. Böyle daha yumuş, pofidik bir, yani gerçek hani Amerikan cookie'si hissi veriyor. Ama ben böyle ürünlerde genelde böyle marka ismini sorguluyorum. Yani evet, Amerikan vibe'ı vermek istemişler. Ama bu ürünün ismi mi yoksa markanın ismi mi? Mesela biz ambalajda Albeni'yi kocaman görüyoruz ama o Ülker Albeni. Burada da öyle mi? Çünkü marka ile ilgili hiçbir şey bulamadım. Menşe ülkesinin Hollanda olduğunu öğrendim bir tek. Yani ne sitesini bulabildim ne sosyal medya hesabı bulabildim. Bu bilgisizlik beni rahatsız ediyor. <laughs> Onun dışında tasarımdır, görseldir, gayet amacına hizmet ediyor. Ama işte yani kimsin sen? Bu arada alttaki kırmızı meyve ve beyaz çikolatayı hiç beğenmedim. Çok göze parmak olmuş. Çok eğreti duruyorlar orada. Ama font, renk, görsel falan çok iyi. Siz ambalaj hakkında ne düşünüyorsunuz? Gördünüz mü? Yorumlara bekliyorum.